Merhaba çocuklar. Bugün çok sevdiğim bir kitap var elimde. Adı İki Kafalı Topaç Vili. Yazar da Nazlı Eray. Benim çok ama çok sevdiğim bir yazar. Orta ikideyken, yani yedinci sınıftayken hayran olduğum, hala okuduğum kitapları olan bir yazarımız. Ve bakalım, yayın evi de Doğan Egmont. Eğer bu kitabı severseniz bu kitabı da alıp ve diğer kitaplarını da alıp okumanızı tavsiye ediyorum. Ben her birini okuyorum. Hatta yazarımıza imzalatıyorum. Bu kitabı da oğlum için imzalamıştı. Ve sonra da kütüphanemde saklıyorum. Şimdi bugün size biraz başını okumak istiyorum. Biraz da ortadan bir bölüm okumak istiyorum. Ben bu kitabı oğluma okuduğumda oğlum çok küçüktü. Ama resimlerini incelemek, benim okuyuşumu dinlemek bile onu çok mutlu ediyordu. Bu yazarımızı neden bir de çok seviyorum? Çünkü hayal dünyası çok geniş. Çok değişik, çok eğlenceli şeyler yazıyor. Büyük insanlar için bile, koca anneler babalar için bile aynı şekilde. Mesela bunda kocaman bir göz var. İki kafalı bir adam var. Konuşan değişik, başka hikayelerinde konuşan çiçekler var. Konuşan hayvanlar var. Mesela bir perdenin arkasında kocaman bir göz var. Evet, başlıyorum. İlk kısım şöyle. Yaşlı bir hanım var. Başında kuş yuvası var ve aslan şeklinde de bir kapı zili var resimde. Ama resimden çok biz kendimiz hayal edelim. Çünkü herkesin hayali farklı. Beyoğlu rüyası. Eski apartmanın zamanla aşınmış, açık bir ağzın içinden görünen eğri büğrü sarı dişlere benzeyen merdivenlerini ikişer ikişer çıkmış, önümdeki tahta kapının yanındaki aslanlı zile iki kere dokunarak kapıyı çalmıştım. Zil pirinçten yapılmış aslanın ağzındaydı. Ben zile bastıkça sanki aslan gözlerini açıyor, bana dik dik bakıyordu. Apartmanın içi yarı karanlıktı. Korkuyordum bu aslandan. Sanki canlıydı ama cansız numarası yapıyordu. Ben bunları düşünürken kapı yavaşça aralandı. İhtiyar kadın karşımda duruyordu. "Merhaba Koko," dedi bana. "İstediklerimi getirdin mi?" "Getirdim Madam Anastasia," dedim. "İşte bu da paranın üstü." Yaşlı kadın elimdeki ufak torbayı almıştı. "Paranın üstü senin Koko," dedi. "Kendine bir kitap al onunla."
Teşekkür ederim Madam Anastasia dedim. Bir serü-, serüven kitabı görmüştüm. Adı neydi onun diye sordu yaşlı kadın. Beyoğlu Rüyası dedim. Hmm, dedi Madam Anastasia. Bir çocuk kitabı mı bu? Hiç duymadım adını. Bir gençlik kitabı dedim. Gözlüklerin ardından bana dikkatle baktı. Demek artık bir genç kız oldum Koko dedi. Evet Madam Anastasia dedim. Artık bir genç kız oldum sayılır. Bak bu çok iyi dedi ihtiyar kadın. Bak bu çok iyi dedi ihtiyar kadın. Gençliğin kıymetini bil Koko. Göz açıp kapayıncaya kadar uçup gidiverir. Bir rüzgar alıverir onu senin elinden. İlkin farkına bile varmazsın. İhtiyar kadının söyledikleri beni her zamanki gibi şaşırtıyor ve değişik düşüncelere dalıyordum. Gel gir içeri beş dakika dedi. Sana eski gençlik resimlerimle dolu bir albüm göstereceğim. Yüz yaşında vardı. Uzun elbisesinin eteklerinde upuzun yaşanmış yıllar toz bulutları halinde asılıydı sanki. Yüzü sütlü bir omlet gibi buruşuktu. Pırıl pırıldı gözleri ama. Başının üstünde tepesine topladığı bembeyaz bukleli saçlarının arasında ufacık bir kuş yuvasının bulunduğunu dikkatle bakınca büyük bir şaşkınlıkla gördüm. Acaba apartmanın tuhaf ışığının bir oyunu muydu bu? Daha dikkatlice baktığımda Madam Anastasia'nın saçlarının arasında tam tepede ufacık bir kuş yuvasının gerçekten olduğunu gördüm. İçinde bir de kuş vardı yuvanın. Beni görünce cik diye hafiften bir ses çıkarmıştı. Şaşkınlık içindeydim. Bir kırlangıç yuvası bu Koko dedi ihtiyar kadın bana. Bozamam onu. Şanstır, uğurdur. Kırlangıç her ilkbahar pencereden içeriye süzülür ve gece ben uyurken yuvasına girer. Yumurtlar oraya. İnanılmaz bir şeydi bu. İhtiyar kadının saçlarının arasındaki kuş yuvasına baka kalmıştım. Kuş yeniden cik cik etti bana. Hadi gir içeriye çocuğum. Sana gençlik albümümü göstermek istiyorum. Madam Anastasia yarın gelsem olur mu dedim. Aşağıda bir arkadaşım bekliyor beni. Ne yapalım olur dedi kadın. Yarın öğlen bekliyorum seni öyleyse. Recep aşağıda bek- beni bekliyordu. Merak içindeydi yüzü. Şimdi bu bölümümüz bitti. Sonra başka bir bölüme atlamak istiyorum. Perukacı Willy'nin kaderi. Değiş diye bağırdı. Değiş! Birdenbire yerde ufacık boylu, birbirine sırtından yapışık iki tane perukacı Willy gördük. Müthiş bir görüntüydü bu. Boyu insanın dizine ancak ulaşırdı. Kamburundan birbirine yapışık iki tane perukacı Willy kalorifer dairesinin taş zemininde duruyordu. İnanamıyorum diye bağırdı Kolyoz. Dehşet bir şey bu dedi Recep. Yapışık ikizler. Aman Allah'ım, Yecüc Mecüc gibi bir garibe. Demek ikizler burcuymuş Bay Willy dedim. Perukacı Willy, daha doğrusu ikisi birbirini bir o yana bir bu yana çekiştirip duruyordu.
Biri sağa gitmek istiyordu, biri sola. Biri aslana bakıyordu, biri bana. Çok tuhaf, ürkütücü bir şeydi bu. Böyle de bir resim çizilmiş. Ama sizin hayalinizde nasılsa öyle. Ne yapacaklar? Anlaşamıyorlar dedi Kolyoz. Willy'nin içi çelişkilerle doluydu dedi Aslan. İşte su yüzüne çıktı onlar. Bu tuhaf görüntü, dört kollu, dört bacaklı, iki kafalı Monsieur Willy yerde topaç gibi dönüp duruyordu. Bu ona haksızlık dedim. Acımıştım yaşlı perukacıya. Perukacı ne demek? Peruk yapan insan, değil mi? Perukları üreten, onları diken kişi. Kuşkusuz bunu hak etmiyor Bay Willy. Ben bu işin aslını iyice öğrenip onların hepsini eski haline döndüreceğim dedi Recep. Nereden öğreneceksin? Bu elindeki çok tehlikeli bir şey dedim. Biliyorum dedi Recep. Bunu Madame Anastasia bilebilir. O dev göz bilebilir. Kolyoz, inanılmaz şeyler bunlar diye mırıldandı. Korkunç. Ben yakalanırsam beni doğru Gülhane Parkı'na götürürler. Kafese kapatırlar dedi Aslan. Gürültü yapmayın fazla. İki Willy de ayrı ayrı konuşuyor, bir şeyler anlatıyorlardı. Sonunda birbirlerini çekiştirmekten yorgun düşüp bir köşeye yığıldılar. Şimdi herkes burada sakin sakin dursun. Bekleyin bizi. Madame Anastasia'ya gidip geleceğiz dedi Recep. Willy dört gözüyle bizi takip ediyordu. Yorulmuştu. Dört ayağında da hafif eskice dört ayakkabısı vardı. Yan yatmıştı. İki başında görebiliyorduk. Akrep yanda süpürgenin altındaydı. Bekliyoruz dedi Besim Efendi. Uzatmayın tamam mı? Burada zor durumdayız. Koşarak gidiyoruz dedi Recep. Kolyoz, ben ve Recep hızlı hızlı kule dibine, Madame Anastasia'nın eski apartmanına doğru gidiyorduk. Saat kaç? On iki. Gelin şu duvarın dibinde bekleyelim. Apartmanın kapısının karşısındaki alçak duvarın ucunda bir yere saklanmış, beklemeye başlamıştık. Bu bölüm de bitti. Umarım bu kitabı çok ama çok seversiniz ve hepsini okursunuz. Hoşça kalın.